Tamam, ben atıyorum imzayı.
Ya soracağım da unutuyorum habire. Kolun nasıl oldu kardeşim?
İyi ya, iyi iyi, geçti hemen.
Aman abi zorlama sen yine de. Omuz bir defa çıktı mı biliyorsun.
Hadi ya, neyi biliyorum?
Abi ayıptır söylemesi, böyle biraz yalama olur derler.
Ne, yine mi çıkar yani?
Deneyelim.
Ya bırak ya, bırak ya.
Deneyelim deneyelim, ne olacak şurada hastane var abi.
Dur ya. Saçmalama oğlum, çıkar.
Yok ki bunda bir şey ya. Biz bizeyiz burada.
Ya, ya.
ne olacak, hadi dene bakalım. Mesut, Dene dene şunu.
Ya saçmalama oğlum.
Yavaş.
Bırak ya.
Yavaş.
Bırak. Başkomiserim. Lan ben...
Dur dur dur, aman aman.
Keyifler yerinde galiba ha?
Şey, biz de devreye çıkacaktık. Laflıyorduk arkadaşlarla.
Güzel. Kim kimsiniz bu gece devriyede?
Aylin, Hüsnü ben.
İyi, güzel, güzel. Hüsnü? Nasıl oldu omuzun?